Arkada. Durdu mu? Durdu galiba.
Durdu durdu.
Marked a location.
Bekle, bekle, bekle.
Göçme.
Aa gördüm mavi binada.
Oha, A V M mi? Efe tut, Efe tut. Birine biraz sıktım da A V M.
Bit bit aslında ya.
Lan kalksana. Lan kalk. Ananı ya, ya adam eve gelmiş. Gene bayıldım ya. Şu eve geçmiş adam, iki kat, üç katlı mı iki katlı mı ne zıkkımsa ya.
Marked a location.
Adam zaten oradaydı.
Nasıl oradaydı ya?
Bu ne lan?
Mavideydi.
Adam beni görmeden vuruyor daha çıkmadan.
Mavideydi adam.
Ha rushladılar mı bu sefer?
Abi ama yaklaş atar ki bir insan.
Zamanında bu,
Efe çekil oradan Efe, bomba atacağım ben.
Bu adam hile. Bu adam hile.
bu adam Allah bomba bomba altında patladı.
Zaten diyorum ya, bir adam oynayacağı yeri niye sisler? E çekil dedim sana.
Bomba altında.
Canına bak Efe.
Nasıl bomba?
Şuna bak hele ya.